Peki Tuğba, yani baktığımız zaman Tuğba Yurt bir şeylerden uzak. Yani bana göre izole yaşıyorduk. Yani korona öncesinde de <laughs> özellikle.
<laughs> Pek bir değişiklik olmadı.
Evet, yani bilerek de kaçıyorsun, güzel. Şimdi son zamanlarda ben hep görüyorum Instagram yayınlarında da herkes söylüyor. Diyor ki aa ne güzel işte bazı erkek popçularımız için ne güzel magazinden uzak yaşıyor diye. Mesela Yalın'dan bahsederler. Halbuki yani Tuğba Yurt da onlardan birisi. Ki Tuğba ilk çıktığı günden beri uzak durmaya çalışır. Hiç böyle saçma sapan.
Ya aslında uzak durmaktan ziyade tabii ki de magazin de bu işin bir parçası. Yani ona da inanıyorum.
Evet.
Yani işte o bilinirlik vesaire ama hani uzak durmaya özellikle yaptığım bir şey değil. Benim zaten öyle çok magazinsel bir <laughs> hayatım da yok. Yani hani bunu göze sokacağım ya da ne bileyim biraz karakter anlamında da herhalde şeyim. Hani mesela herkes mesela sosyal medyada paylaştığı bir videoyla da magazine düşebiliyor falan ama benim çok bakış açım ya da yaşam tarzım da öyle değil.
Hı hı.
Biraz daha hani bu şey de değil, hani bir şeyler çekeyim de kendimi doğal göstereyim diye. Ya ben olduğumu yansıtmaya çalışıyorum zaten kendi sosyal medya hesabımda da. Hani özellikle yapmış olduğum bir şey değil.
Hı hı.
Tarzım da bu. Böyle de yaşıyorum zaten. O yüzden biraz magazinden uzakmışım gibi gözüküyor.
Şimdi magazinden kastım mesela şöyle haberler bir bakalım neler var mesela magazinde.
Hı hı.
Neler var şöyle bir açacağım arkadaşlar.
Bu arada Cihat Uğurel de gelmiş. Emre Kara gelmiş.
Aa Cihat abim mi burada? Canım Cihat abim, canım.
Evet, Emre Kara az önce bir el salladı. Can Güneş vardı Bursa'dan, yine benim çok sevdiğim dostum. Onları arada görüyorum ve evet, hepsine selam.
Aa selam olsun. Selam olsun.
Yazan herkese de çok teşekkür ediyoruz tabii bu arada.
Tuğba mesela Kim Kardashian bir densizlik yapıyor.
Evet.
Osmanlı'ya sürekli laf ediyor. Ve birçok ünlümüz de buna tepkiler gösteriyor falan. Yani altına küfür yazanlar var falan.
Ya gösterecek çok feci <laughs> tepkiler var gerçekten. Ama yani
Göstereyim mi peki, ne yapalım? İster misin?
nasıl?
Göstereyim mi? Bir tanesini göstereyim mi?
Bence göster. Hadi göster.
Dur, hangisini göstereyim? Ben şu olabilir. Mesela usturuplu yazmış Ebru Polat. Durup durup Türklere Osmanlı'yı sarıyorsun.
Hı hı.
Senin kökenin de burada yaşamış. Geçmişte nasıl bir kuyruk acısı var? Sizin ailenin kim bilir bu kadar nefret ettiğine göre ne yazmış? Oraya bir şey yazmış. Şimdi tabii çoluk çocuk herkes izliyor bizi.
Evet.
Bunlar böyle gidiyor işte. Küfür edeni var. Ondan sonra işte bir şey bir şey diyeni var.
<laughs> Yazanlar. Ya şöyle söyleyebilirim.
Yani bu kız hak ediyor ama ya.
Bu kadar çok böyle ya evet tabii ki de ama şöyle bir şey söyleyeceğim.
Bu kimse bu Kardashian.
Bu kadını da bu kadar takip ederek biz en azından takip etmeyelim yani. Yani bakmamaya çalışalım.
Değil mi?
Görmemeye çalışalım o zaman. Yani bu insanları bu kadar büyütmemeye çalışalım. Ben ona katılıyorum biraz.
Ya.
Demek ki işte insanlar kendi yüzlerini zaten gösteriyorlar.
Güzel.
Biz de onlara o primi kendi adımıza, kendi ülkemiz adına vermeyelim.
Hı hı. Ya.
Ya dün annem de sürekli böyle <laughs> fotoğrafının altına Türk bayrağı koymuş.
<laughs> Canım annem ya.
Annem biz bayağı böyle hani Türk bayrağı diyor ki sonra siliyor bir galiba diyor Türk bayrağını.
<laughs> Ya.
Bizde tabii ki de sinir edici şeyler bunlar. Ya zaten hep bir Türk düşmanlığı var. Anlayamadığımız ama mümkün olunca bunları hiç takip etme, hiç yok saymamız lazım. Takip bile etmememiz lazım yani.
Harikasın.